Sarallar çetesinin Esenyurt'ta fuhuş çetesine kiraladığı daireleri ekrana getirmiştik. Çetenin sitede yönetimi nasıl ele geçirdiği de ortaya çıktı. Oturanları tehdit etmişler. Sahte vekaletle ölüleri bile site yönetimine sokmuşlar. İşte o sansasyonel sitedeki son durum.
Sevgili seyirciler, dün ekranlarınıza getirmiştik. Sarallar çetesi bir işletmenin sahibini orayı kendilerine devretsin diye tehdit edip tetikçi yollamıştı üzerine. O işletmenin sahibi silah tutukluk yapınca canını zor kurtardı. O saldırı girişiminin görüntüsü de çıktı ortaya.
Mafya dünyası bir satranç tahtası gibidir. Piyonlar gelir gider ama gerçek güç sahipleri her zaman perdenin arkasında kalır. İşte Sarallar da tam olarak böyle bir yapı. İstanbul'un arka sokaklarından çıkan, kökleri Trabzon'un Of ilçesine dayanan ve yıllardır Türkiye'nin en güçlü organize suç örgütlerinden biri olarak anılan Sarallar, adeta mafya dünyasının derin sularında yüzen bir köpek balığı. Peki Sarallar kimdir? Önce buradan başlayalım. Bildiğimiz kadarıyla örgütün temelleri bin dokuz yüz doksanlı yıllarda atıldı. Kurucusu Hüseyin Saral işin başında liderlik koltuğundaydı. Ancak mafyada her hikaye kanla yazılır ve Saral'ın sonu da farklı olmadı. iki bin beş yılında öldürüldü ve liderlik koltuğu Burhanettin Saral'a geçti. Saralların yönetici kadrosunda Ümit Saral, Yakup Kerem Saral, Alaaddin Saral ve Zafer Saral gibi isimler bulunuyor. Bir mafya örgütü için güç sadece adam sayısıyla ölçülmez ama yine de rakamlara göz atmadan geçmeyelim. Emniyetin iki bin yirmi birdeki verilerine göre Sarallar'ın üç yüz kırk yedi silahlı üyesi var. Ve işin daha ilginç yanı örgütün otuz beş kırk bin arasında sempatizanı olduğu belirtiliyor. Evet, yanlış duymadınız, neredeyse küçük bir ordu. Şahinlerle kanlı hesaplaşma konusu var bir de. Mafya dünyasında dostluk diye bir şey yoktur, sadece geçici ittifaklar vardır. Sarallar da yıllarca İstanbul'un diğer güçlü gruplarıyla çatıştı. Özellikle Şahinler çetesiyle aralarındaki savaş sokakları kan gölüne çevirdi. iki bin dörtte başlayan bu savaş tam on üç yıl boyunca sürdü. Düşünün, bir tarafta Sarallar, diğer tarafta Sedat Şahin'in ekibi, ortada da ölüm kalım savaşı. Bu çatışmada yirmiden fazla kişi hayatını kaybetti, bir kişi felç kaldı. Mafya dünyasının acımasız kurallarına göre bu savaşın kaybedenleri Hüseyin Saral, Sedat Şahin'in kardeşi Vedat Şahin ve Şirinler çetesi lideri Kenan Şirin oldu.
Saral ailesi olarak seni seviyoruz. Gaziantep'e çok selamlar, sevgiler. Kendine iyi bak. Herkese selam. Görüşmek üzere.
Sun Tzu'nun bir sözü var. En büyük savaşçı savaşmadan kazanan kişidir. Ama mafya dünyasında bu pek mümkün değil. Eğer bir güç savaşına girerseniz kan kaçınılmazdır. Şimdi gelelim işin business tarafına. Sarallar klasik mafya işlerinin tamamına bulaşmış bir yapı. Uyuşturucu ticareti, kumarhane işletmeciliği, silah kaçakçılığı, yasa dışı borç verme, tefecilik ve tabii ki şiddet içerikli faaliyetler. Ancak Saralları diğer örgütlerden ayıran bir detay var. Devlet içindeki bağlantıları. Birçok operasyon yapıldı, birçok kişi gözaltına alındı ama Sarallar her seferinde bir şekilde ayakta kalmayı başardı. İşte tam da burada Machiavelli'nin ünlü sözü devreye giriyor. Güçlü görünmek yetmez, güçlü olmalısın. Sarallar için en büyük darbelerden biri iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilen kafes operasyonu oldu. Örgütün kilit isimlerinden Özgür Saral gözaltına alındı. Emniyet güçleri Saralların içinde derin çatlaklar oluştuğunu ve örgütün eski gücünde olmadığını iddia etti. Ama mafya dünyasında kesin konuşmak tehlikelidir. Çünkü her düşüş yeni bir yükselişin habercisi olabilir. Şu an bile Sarallar hala güçlü mü yoksa parçalanıyor mu? İşte bu büyük bir soru işareti. Sarallar Türkiye mafya tarihine kanlı bir şekilde adını yazdırmış bir örgüt. Düşmanları çok ama dostları da az değil. İstanbul'un arka sokaklarında ve lüks rezidanslarında kimlerin onlara çalıştığını tam olarak bilmek zor. Belki de bu yüzden Al Capone'un ünlü sözüyle kapatmak en doğrusu: dostlarını yakın tut, düşmanlarını daha da yakın. Bu hikayenin devamı olacak mı? Bunu zaman gösterecek. Mafya demek güç mü yoksa çöküş mü demek? Mafya filmlerde izleyince büyüleyici, gerçek hayatta ise acımasız ve yıkıcı bir dünya. Sokakların görünmeyen yasaları, güç savaşları, ihanetler, bunlar belki kulağa karizmatik gelebilir ama işin gerçeği çok farklı. Unutmayın, mafya dünyasında sadakat sadece kazanana gösterilir, kaybedene ise ihanet kaçınılmazdır. Bu dünyaya girenlerin çoğu gücün, paranın ve saygının peşinden gider. Ama işin sonunda kazanan çok az kişi vardır. Çünkü mafya bir girdap gibidir. İçine çektiği herkesi yavaş yavaş dibe sürükler. Hangi mafya lideri ömrünün sonuna kadar huzur içinde yaşadı? Ya vurulurlar, ya yakalanırlar ya da kendi adamları tarafından sırtlarından bıçaklanırlar. Güç sadece silahla kazanılmaz. Asıl güç bilgiyle, akılla ve doğru seçimlerle elde edilir. Gençler arasında, özellikle sosyal medyada mafya hayatına bir özenti olduğunu görüyoruz. Ama şu bir gerçek, bu dünya sadece hikayelerde efsane olur, gerçekte ise hep trajediyle biter. Bir düşünün, bu işlere girenlerin kaç tanesi gerçekten mutlu bir hayat sürebiliyor? Mafya dünyasında her an ölümle burun burunasın. Kendi dostuna bile güvenemiyorsun. Peki ya aile? Bir çocuğun babasıyla sakince vakit geçirmesi yerine onun cezaevine girip çıkmasını izlemesi ne kadar acı değil mi? Gerçek güç ve başarıya gelecek olursak, dünyada başarılı olmuş insanların mafyaya ihtiyacı olmadı. Bakın Elon Musk'a, Jeff Bezos'a, Steve Jobs'a. Adamlar ellerine silah bile almadan dünyayı değiştirdiler. Gerçek güç bilgiyle, sabırla ve zekayla kazanılır. Belki de bu noktada ünlü düşünür Sokrates'in bir sözüyle bitirmek en doğrusu olur.
Adaletsiz bir yaşam zincirleri altınla kaplı bir hapishanedir. Eğer gerçekten güçlü olmak istiyorsan silahla değil aklınla hareket et. Gerçek güç şiddetle değil zekayla kazanılır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mafya hayatına duyulan özenti sizce neden bu kadar büyük? Yorumlara yazın, hep birlikte tartışalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla gerçekleri görmek için kanala abone olun. Unutmayın, bilgi en büyük güçtür.
İnsanları problemleri değil, hataları öldürür.